Şimdi sana Almanca'da en sevdiğim kelimeyi söyleyeceğim. Doch. <laughs> Bilmiyorum bu kelimeyi daha önce duydun ama gerçekten ben bayılıyorum. Ve bence hiçbir dilde tam olarak bir karşılığı da yok. Türkçe'de de yok. Aslında birazcık aksine gibi de kullanılıyor. Tam olarak şöyle, izle. Mesela biri sana olumsuz bir soru sordu ya da olumsuz bir cümle kurdu. Diyor ki, du magst keinen Kaffee oder kahve sevmiyorsun değil mi? Sen diyorsun ki doch. Aksine tabii ki de seviyorum. Soru mu bu yani? Seviyorum. Veya bir sana diyor ki du schaffst es nicht. O da diyor ki hast du es nicht geschafft? Doch ich schaffe es. Bunu başaramıyorsun değil mi? Ya da bunu başaramazsın değil mi? Hayır, başarıyorum. Tabii ki de doch. Bizim bu Türkçe'de biraz böyle evet, hayır arasında gidip geliyoruz ya, tam olarak ne cevap vereceğimizi bilmiyoruz. Karşıdaki tam olarak anlayamayabiliyor onu. Yani onun için gerçekten mükemmel bir kelime bulmuşlar. Senin en sevdiğin kelime ne Almanca'da? Eğer bu kelimeyi de ilk defa öğreniyorsan yorumlarda benimle bir cümle paylaşabilirsin. Teşekkür ederim. Tschüss.